Türkiye'nin üzüm yetiştiriciliğinde sayılı illeri arasında yer alan ve coğrafi işaretli türleri bulunan Elâzığ'da bağ bozumu öncesinde fiyat krizi yaşanıyor. Üreticiler firmaların henüz üzüm fiyatını belirlemediğinden şikayet ederken sorun ve taleplerini bu kez merkeze bağlı Sün Köyü'nde toplanarak tepkilerini dile getirdi.
Köylümüze diyorlar ki üzümünüzü toplayın, bize verin, biz size fiyat vermiyoruz diyorlar. Sonra vereceğiz. Ya kardeşim bu ya 5 lira verirseniz ne olacak? Bizim istediğimiz 17 lira, 18 arasında istiyoruz.
18
Üreticiler fiyatlarda belirsizliğin kabul edilemez olduğunu, üzümün kilo fiyatının 18 TL olması gerektiğini söyledi.
Bugüne kadar hiç biri diğerinin üstünde fiyat vermedi. Hep 5 liraysa 5 lira, öbürü de 5 lira.
Şimdi Rozun fiyatı ne oluyor Cengiz Bey?
Rozun ayrı bir fiyatı yoktur.
Roza şarap değil midir?
Ben bilmem.
Yok, tamam,
Ben bir abi sakin ol. Ben bilmem. Biz onu bilmeyiz.
Üzüm üreticisi Halise Altıntaş, fiyatlar belirlenmeden üreticinin firmalara üzümünü vermeyeceğini dile getirdi.
Ama bugün mazot pahalı, ilaç pahalı. Haliyle çiftçi sesini yükseltmeli. Lütfen belirlemeden gelip girmesinler köylerimize. Biz bu sene köylüler olarak hepimiz örgütlendik. Kesinlikle vermiyoruz. Derelere dökeriz, yine vermeyiz. Bunu bütün şarap firmaları duysun.
Üzüm üreticisi Nurçin Öztürk, 2007 yılından itibaren üzümde fiyat belirsizliği yaşandığını dile getirdi.
Biz her yıl aynı zulümü yaşıyoruz. Yani şarap üreticilerinin üzümlerimizi alıyorlar. Diyorlar ki fiyatlarınızı sonra belirteceğiz. Ya bu büyük bir ciddiyetsizlik. Git kardeşim bize deyin ki fiyatımız 10 lira, 5 lira, 1 lira. Biz de bunu bilelim. Bunu hiç belirtmiyorlar. Gördüğünüz gibi üzüm fiyatı belli olmadan toplanıyor. Bak toplanıyor şu an. Ha, toplanıyor şu an. Hiçbir yani örneğin diyelim ki umudu var çiftçinin. Diyorlar ki 15'e vereceğim. Aha 10 lira dedi. Ne yapacağız biz? Yani ciddi ciddi bize şarap üreticileri lütfen fiyatlarını açıklasınlar. Ben burada Elazığ sivil toplum kuruluşlarını da bu olayda bize sahip çıkmalarını istiyorum. Çünkü onların cebine gidiyor, esnafın cebine gidiyor bu üzüm paraları. Lütfen destekleyin.
Üzüm üreticisi Necdet Kutlu, Üzüm Üreticileri Birliği'nin üreticinin yanında olmadığını iddia etti.
Gel gelelim ki biz burada Türkiye'de üzüm üreticileri yani Türkiye'nin 5. birliğini kurduk. 2011 yılında biz bunu kurduk. Ben yönetimde olmamsam bile dahil yönetimde olan arkadaşlar Elazığ'ın öküz gözünün patentini de aldılar. Fakat şimdi Üzüm Üreticileri Başkanı yönetimi değiştikten sonra şimdi mevcut olan bizim Üzüm Üreticiler Birliği Başkanımız ne yapıyor biliyor musunuz? Simsarlık yapıyor fabrikalara. Bizim önümüzde yanımızda olması lazımken bizim karşımızda. Neden?
Yani bir üzüm üreticileri başkanı bunu yaparsa, köylüyü korkutursa, derse ki ben sizin üzümünüz yerde kalır. Roza bir şarap değil midir?
Üzüm üreticisi Hüseyin Altıntaş, Elazığ'ın üzümünün dünyada değerli olduğunu ifade etti.
Bugün bu yapılan şey fiyat belirlemeden üzüm alması doğru bir şey değildir. Malatya için kayısı neyse Türkiye'de, Elazığ için de üzüm odur. Elazığ'ın üzümü gerçekten hem Türkiye'de değerlidir hem dünyada değerlidir. Eğer bunun değerini biz bilmezsek ve bizim arkamızda da kimse durmasa biz perişan oluruz. Bizim tek söyleyeceğimiz şey bizi muhatap alsınlar, firmalar gelsinler konuşalım. 3 aşağı 5 yukarı fiyatlarımızı belirleyerek üzümümüzü verelim. O zamana kadar kimse üzüm almasın, bu birliği, dirliği bozmak demektir.
Elazığ Üzüm Üreticileri Birliği Başkanı Cengiz Öz, üzüm fiyatlarında kartelin yasak olduğunu vurguladı.
Söz sahibi olduğu için. Üreticim beni arıyor, diyor ki ya başkan biz üzümü ne yapacağız? Sen ne diyorsun, ver verme. Sizin insanlara verme diyebilmeniz için o kalan üzümünü adamın ya parasını vereceksiniz ya o adama diyeceksiniz ki kardeşim üzümünü ben karışmıyorum, sen bilirsin, ister yerde kalacak çünkü. O firma diyor ki bana bu üzüm bugün lazım, bu dereceye geçten sonra benim işte şaraplık aldığım miktar bu kadar, daha fazlasını daha sonra alamam. Sizin söyleyeceğiniz bir şey yok çünkü muhatabınız bir firma, ama 3 firma gelmiş olsa o öbürü der ki kardeşim o zaman ben 17 lira fiyat diyorum, öbürü der 16 lira, öbürü der 15 lira. Serbest piyasa, kimse bir araya gelip fiyat açıklayamaz. Kartel yasaktır zaten. Ama biz bunlara bir dakika, biz bunlara diyoruz ki siz hepiniz ayrı ayrı fiyat açıklayın. Biri desin ki ben 15 lira, biri desin 16 lira.
Yahu sen Sen bozdun Cengiz Bey.
Evet. Bir dakika. Bir dakika.
Kuralı bozdun.
Ben
Sen bozdun kuralı.
bir dakika. Üreticilerim diyor ki kardeşim bizim üzümü kestirmeyeceksen kalan üzümümüzün taahhüdünü bize ver. Ben veremem. Çünkü ben o zaman gelin hep beraber o senet yapalım, altına imza atalım. O mağdur olan üreticilerin, mağdur olacak üreticilerin zararını tazmin edelim.
Konuşmaların ardından üreticilerle Başkan Öz arasında tansiyon yükseldi.
Bak o firmaları arayın o zaman. Herkes kendi firmasını arasın.
Firmalar zaten gelecek.
Biz aramışız abi.
Ya deyin ki kardeşim bir hafta sonra açıklamayın.
Ya fiyatını Ben Cengiz Bey.
Gelin şimdi açıklayın. Gelin Ne zaman?
Gelip konuşacaklar.
Ne zaman?
Gelecekler bize.
Ne zaman?
Ne zaman?
Ne zaman?
18 ile 20 arası Kalmaz.
18'ine o üzüm kalmaz. Kalır mı sen biliyorsun Esenkent'te kalır mı?
Birlik başkanı olarak siz önder olmanız lazım.
Üzüm kalır mı sen biliyorsun.
Birlik başkanı olarak ilk önce fiyat belirlenmeden sen kendin veriyorsun.
İyi, kalır mı? O üzüm kalır mı?